Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nisanur'un üç kaşıklık siparişini hazırlıyorum. Hemen hazırlamaya başlayalım. Şu birinci kaşığımız. Şu ikinci kaşığımız. Ve de şu da arkadaşlar üçüncü kaşığımız. Ay, boncuk düştü. Bu üç kaşıklık siparişimiz. Of. Yani of. Dört tane tam olarak tırnak sticker'ı çıktı. Gerçekten galiba en çok Nisanur'a tırnak sticker'ı çıktı videolarımdan şu ana kadar. Dört tane tırnak sticker'ı çıktı. En çok galiba Nisanur'un Nisanur'un hakkına çıktı. Yani hediyesine çıktı tırnak sticker'ı. Arkadaşlar Nisanur'a şansına hiç e, My Little Pony sticker'dan çıkmamış. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tam olarak fosforlu kalemimiz var. Böyle beş tane fosforlu kalem koyuyorum hemen. Evet arkadaşlar, Nisanur'u e, Hello Kitty veya Sonny Angel çıkmamış. Şöyle üç tane ay, oyun hamurumuz çıkmış. Hemen siparişimize ekleyelim. Şu bir, şu iki, şu da üçüncü oyun hamurumuz arkadaşlar. Arkadaşlar taşacak gibi galiba. Ama ha, sığdı. Arkadaşlar Nisanur'un üç kaşıklık siparişi böyleydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.